Of ya, Nesli euro yine artmış.
Bu niye buna üzülüyor?
Ay anne biz balayında parayı euro yaptık. Bu da 20 lira eurosunu düşürdü, ona üzülüyor.
Ya anneciğim, ben ilk defa para kaybetmiyorum. Daha önce de para kaybettim. Yani 10 lira, 20 lira gibi büyük rakamlar kaybettim. Yani ama bu öyle bir şey değil ki ya. O parayı kaybettiğin zaman bir defa üzülüyorsun. Euro kaybetmek başkaymış yani. Ben şimdi her attığımda biraz daha üzülüyorum. Bu ne kadar sürecek?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok düşünme vallahi boğulur gidersin ha.
Ay babam geri sayıma yetişse bari. 10 olur, 9 olur. En geç 4'te gelse yetişiyor yani yeni yıla.
Ay kızım siz ta Prag'dan geldiniz. Adam surların oradan gelemedi.
Anne, meyve suyu var mı evde?
Hı. Hangi meyvenin suyu oğlum?
Yani tercihen üzüm olur ama yani ne olsa olur yani.
Ne demek ne olursa olur.
Ya anne çerezin yanında yiyeceğim. Ne yapacağım? Bir şey yaptığım yok ya.
Git mutfaktan al hadi.
Ha tamam ben alıyorum.
Açın kapıyı! Bir yeni yıla girip çıkacağım.
Ay anne bari bugün kapının önünden alalım babamı.
İyi kızım al ama işin bitince geri yerine koy.
Aha, açıldı lan vallahi. Ulan çok şaşırıyorum şu an.
Hoş geldin Necdet.
Hoş bulduk Nurgül. Size yeni yıl hediyesi getirdim.
Ne bu?
Çam ağacı.
Nereden aldın sen bunu Necdet?
Dedemden aldım Nurgül.
Necdet senin deden kaç yıl önce vefat etti, tövbe estağfurullah.
Onun mezarından söktüm geldim.
Ne? Ayıp bir şey, yarın götür.
Zaten söz verdim adama, onu bir süsleyin, yarın götüreyim dikeyim.
Hoş geldin babacığım, öpeyim.
Oo, çocuklar geldiniz mi tatilden ha? Hadi bakalım, aferin. Hoş geldiniz. Nasıl geçti tatil?
Çok güzel geçti babacığım. Ya otel çok güzeldi. Keşke siz de görseydiniz.
Oğlum ben hayatımda otele gitmedim. Yurt dışına nasıl gideceğim?
Nasıl otele gitmedin Nurgül? Ben balayında seni Antalya'nın en güzel oteline götürmedim.
Ay ne güzeli be. Biz en ucuz pansiyonda kalıyorduk Necdet.
Nurgül, ben o otelin geceliğine 40 bin lira para verdim.
Ha. Ay, eski parayla konuşma Necdet. Duyan da bir şey sanacak.
Yani sonuçta pansiyon da olsa Antalya'ya gitmişsiniz anneciğim. Yani Konyaaltı'nda mıydınız?
Yok oğlum üstündeydik. Hatta direkt Konya'daydık. Oraya daha yakındı pansiyon.
E babam otel dedi.
Son gün kaçak soktu bizi otele. Biz halk plajından yüze yüze otelin sahilinden çıktık. Bir de bilekliğimiz yok. Belli etmemek için sürekli el eleydik. Havuzda bile bırakmadı elimi, boğuluyordum.
Anne bir dakika ya, siz babamla aynı boyda değil misiniz? Sen nasıl boğuluyordun?
<laughs> Kızım baban içinde yamuluyor ya.
Nurgül, ben suyun ayıltma kuvvetine güvendim.
Kaldırma kuvveti o Necdet.
Bir elimden de o tutup kaldırsaymış o zaman.
Ay Nesli, tut mu babanın elinden götür. Vallahi sinirlerim bozuldu. Bir elini yüzünü yıkasın hadi.
Tamam, karışma, ben yıkarım. Bizim banyo neredeydi lan? Ha, şöyle gidiyor.
Of. Oo.
Oo.
Eniştesini gel otur bakalım baş başa erkek erkeğe bir konuşalım.
Bak oğlum Nesli varken sana krem sürdürmüyorum. Harbiden canını sıkarım senin ha.
<laughs> Ya ne içiyorsun?
Meyve suyu seni bozar. Delikanlı içeceği.
Aa niye ya? Ben de içerim. Ne olacak? Meyve suyu beni niye bozsun?
Sen git adam gibi meyve ye. Canlı canlı, doğal doğal daha yararlı olur sana.
Mantıklı.
Değil mi? Değil mi?
Hep de eniştesini düşünürsün ha.
Hayır, ben neden bu Necdet Ayyaş'ına hediye alıyorum şu anda? Abi söyler misin lütfen?
Ay Hulusi, ayol Necdet Bey'in hediyesi en ucuzu zaten.
Neyi almıştık hakikaten biz ona ya? Necdet'i öldüren miydi? Neydi onun adı?
Bana da Nesli çıktı, kıza hediye aldırtmadım. Bunları götürüyoruz, çok ayıp olacak.
Niye aldık bana? Ne kadar güzel çanta aldık ona ya.
Ayol kızın kendi çantası, dükkanda unutmuş, paketleyip götürüyoruz.
E tamam kaybetti zannediyordu. Görünce sevinecek işte. Hediye yani. Ne var bunda Allah Allah.
Aman Hulusi, çal kapıyı.
Tamam. Neydi bunların parolası ya?
Ay açıl susam açıl mıydı?
He. İçeriden de Necdet Baba ve Kırk Haramiler çıkacak şimdi. Lan ne sası ya Allah'ını seversen ya. Açın kapıyı.
Heh, buydu.
Ha.
Bilal.
Tamam baba geliyorum.
Açın kapıyı!
Bilal diğer taraf.
Baba iki tamam geldim baba.
Açsanıza lan kapıyı.
Tamam geliyorum babacığım.
Ulan açsana kapıyı!
Ya ama ben şimdi hangisini açacağım be?
Lan açınsanıza kapıyı.
Ya ben çok arada kaldım. Ne yapacağım Faruk?
Ya çocuğu paradoksa soktunuz. Herkes kendi babasınınkini açsın. Geç.
Tamam. Aslında böyle düz çıkıyor da ben çok üfleyince yana kaçıyor.
Aptal. Aptal mısın oğlum sen? Ne o elindeki öyle?
Kaynana dili.
Nurgül Hanım'ın dili pek uzamış görüyor musun? <laughs> Gülme lan, tut şunları.